Teninden ruhunu çalar, ruhun duymaz. Peki bu şehrin sizden çaldığını nasıl geri alabilirsiniz? Adaletle. Çalarak. Hayır. Adaletli çalarak.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ha, ya dede Allah'ını seviyorsan bu nasıl şapka ya? Aha şş, gidiyor lan. O değil mi? O. Gel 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 gel. Aynen kadınımız bu.
Evet.
Bak şifre, şifreyi söylüyorum.
Evet. Söyle hocam.
Efendim? Aa, öyle mi? Tamam, tamam hemen geliyorum.
Ciddiyen tıkır tıkır işlemesi lazım bak, dikkatli ol.
Bu yaşlı tecrübeye bir inanın artık, güvenin be.
Bayılıyorum sana.
Hmm.
Bak.
Evet.
Hadi gir dedemin koluna, herkes banka yoluna.
Hadi bakalım. Hadi gidelim çocuklar. He, kadın da yeni gidiyor. Baksanıza arabası gitmiş.
İyi bayıl ha.
Tamam çocuklar, tamam.
Merhaba, para çekeceğim ben.
Ah dedem.
Sen sıra numarası alsana kuzeniciğim.
Hesabın tamamını mı çekmek istiyorsunuz?
Hı hı, evet, tamamını çekeceğim.
Gel gel.
Size de zahmet verdim evladım.
Olur mu dedeciğim ya? Sen bizim soy ağacımızı dikmişsin. Üç ayda bir maaşa getiriyoruz seni. Çok mu? Oturtalım mı?
Ee, yok, e, birazdan sıra bizim.
Dede! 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 Yardım edin! Dede! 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 Adam!
Arkadaşlar ambulans çağırın, kalp krizi geçiriyor olabilir.
Kanım! Ambulans yok! Yok ambulans yok!
Ay yürü, dedemize sahip çıkalım, yeter.
Yetiş...
Ne yapıyorsunuz?
Yetişmez!
Dedeme sahip çıkalım.
Kalk!
Arkadaşlar beklesenize.
Vaktimiz yok! Yürü dede!
Dedem!
Dede!
Dedem!
Dede! Ah!
Nasıl ya? Burada benim bir zarfım vardı. Zarfım? Zarfımı gördünüz mü? Ya ben zarfımı aldım mı?
Aldınız hanımefendi.
Ya zarfım yok. Hırsızlar! Paramı çaldılar. Hırsızlar!
Ya bir adelen fazla mı be dede? O nasıl koşmak ya?
Ya sizin de içiniz geçmiş be adam.
Oğlum bu bıyıklar ne biçim iş ya? Çantaya dönsene. İhtiyar. Aferin lan, vallahi güzel iş yaptın ha. Bir süre buralarda dolanma artık, tamam?
Ya yok o buralarda ne dolanacak ya? Nişantaşı'nda gezer. Değil mi dede?
Ee, bakacağız evlat artık. Piyiz nerede? Biz orada anlayacağım. <laughs>
Lan sen yok musun sen? Al şunu. Hadi kaybol şimdi.
Beni ararsınız.
Ha. Alnında bir secde görsün be artık. Hadi kuzen.
Ah, ay, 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 çok ah. Oradalar. Ya yardım edin, polis çağırın. Hırsızlar. Hırsızlar yardım edin. <laughs> Hırsız. Ya yine mi sen ya? Bıraksana beni kardeşim.
Ya arkadaşım bir dur, sana yardımcı olmaya çalışıyoruz şurada ya. Bir saniye.
Ya, ya param gidiyor.
Ya ben polisim tamam mı? Gel benimle yani karakola. Bir ifadeni ver ondan sonra bakarız hadi.
Bırak git Allah aşkına, polismiş. Ya şurada başımıza bir felaket geliyor. Hala yavşıyorsun ya.
Ne diyorsun sen be?
Ya bir git be. Üf.
Tamam koş koş yakalayacaksın.
Manyak. Sabah sabah da hale bak, güzelim pantolonun içine etti ya.
Şarkılardaki gibi değil artık vaziyet. İstanbul, İstanbul olalı bu kadar İstanbullu görmedim bir arada.